Evet sevgili kardeşim, hoş geldin, sefa getirdin. Seninle beraber bugün altıncı sınıf bölünebilme kurallarını işleyeceğiz kardeşim. Müthiş bir ders olacak. Senden rica ediyorum güzel kardeşim, çok dikkatli bizi dinle. Hatta mümkünse videomuzu durdur, yaz, çiz. Aman diyeyim güzel kardeşim, böyle beraber şu dersi işleyelim. Sevgili arkadaşlar, bizim sıkıntımız şu. Videoyu izlerken veya dersimizi izlerken öğrenciler genelde çok iyi anlıyorlar ama tekrar olmayınca çabuk unutuluyor. O yüzden senden rica ediyorum, bunu güzel bir şekilde yazıyorsun, sonra tekrar ediyorsun kardeşim. Şimdi bölünebilme kuralları çok rahat bir konudur. Çok güzel anlayacaksın. Müthiş bir şekilde anlatacağız bizlere kardeşim. Önce şunu yapacağız. iki, beş ve on ile bölünebilmeyi öğreteceğim. Peki hocam neden önce bunları öğrettiniz? Çünkü güzel kardeşim bunların kuralları ortak. Aynı. Tamam mı güzel kardeşim? Neymiş kuralları? Aynı. ikinin, beşin ve onun kuralları aynı. Tekrar ediyorum. ikinin, beşin ve onun kuralları ne kardeşim? Aynı. Şuradan aklına gelebilir bak. on, iki çarpı beş, on. Oradan böyle bir bağlantı kurabilirsin. iki, beş, on. Hadi hep beraber yapalım. iki, beş, on. iki, beş, on. iki, beş, on. Kurallar ne? Aynı. Ne yapacağız ikide beşte onda? Son rakama bakacağız kardeşim. Neye bakacakmışız? Son rakam. Dikkat ediyorsun bak. Kalansız bölünebilmeyi işliyoruz. iki, beş ve on ile kalansız bölünebilme için neye bakacakmışız? Son rakama bakacakmışız. Hocam üçünde de mi? Üçünde de. Demek ki şimdi hepsini görelim bak. ikiyi, beşi ve onu. iki ile bölünebilmesi için bir sayının iki ile kalansız bölünebilmesi için sayımızın çift olması lazım. Ne olması gerekiyormuş? Çift. E peki hocam çift neydi? Çift şu. Son rakamı sıfır, iki, dört, altı veya sekiz olacak. Ne olacakmış son rakamı? sıfır, iki, dört, altı, sekiz. Çünkü çift sayılar bunlar. Mesela bakalım on sekiz. Son rakam ne kardeşim? sekiz. Gördüğün gibi sayımız çift. Demek ki on sekiz iki ile kalansız bölünür. Bak kalan sıfır. Kalansız bölünebilme ne demek? Kalanın sıfır olması demek kardeşim. Dikkat ediyorsun. Şimdi mesela iki yüz on dörde bak. Son rakam ne kardeşim? dört. Demek ki çift olduğu için iki ile kalansız bölünür. Yani kalan nedir? sıfır. Kalanın sıfır olması kalansız bölünür. Veya buna tam bölünür de der kardeşim. Tam bölünür. Buraya çok dikkat ediyorsun. Neymiş? Tam bölünüyor. E peki hocam gerçekten de biz iki yüz on dördü ikiye bölsek kalan sıfır mı? Böl kardeşim. Böl bakalım gerçekten de öyle mi? iki yüz on dördü ikiye bölelim. Ne yapıyorsun? ikinin içinde iki kaç tane? Bir tane. Bir tane iki. Bak istersen şöyle bir silelim şurayı. Şöyle bir hızlıca bölelim bak. iki yüz on dördü şöyle bizim meşhur silgimize silip iki yüz on dördü ikiye bir bölelim bakalım. Gerçekten de kalan sıfır mı? Hem bir bölmeyi hatırlayalım. ikinin içindeki bir kere. bir kere iki, iki çıkardın sıfır. bir aşağı indirdik. birde iki var mı? Yok, sıfır. Yukarıdan dördü indirdik. on dörtte iki yedi kere. yedi kere iki ne? on dört. Kalan ne kardeşim? sıfır. Bitti.
Anlaşıldı mı? Demek ki çift sayılar iki ile nasıl bölünüyor? Kalansız. Mesela buraya bak, doksan yedi. doksan yedi ne kardeşim? doksan yedi gördüğün gibi çift sayı değil. Hocam nasıl anladınız çift olmadığını? E son rakamı kaç? yedi. O zaman kalansız bölünmez. E peki hocam doksan yedinin iki ile bölümünde kalan ne? Onu da şöyle yapacaksın kardeşim. Son rakam ne? yedi. Şimdi yediyi ikiye böldüğünde kalan ne? Dikkat et, bir. Dolayısıyla bu sayının da iki ile bölümünde kalan nedir? birdir kardeşim. Şunu düzeltelim. Bu kadar. Başka bir şey yok. ikiyi öğrendik. Sırada ne var? beş var kardeşim. beşte de neye bakıyoruz? Son rakama. Son rakam sıfır veya beş olacak. Ne olacakmış? sıfır veya beş. O zaman bir sayının son rakamı sıfır veya beş ise beş ile kalansız bölünür diyoruz. Mesela sekiz yüz ona bak. Son rakam ne kardeşim? sıfır. Demek ki son rakam sıfır olduğu için bu sayı beş ile kalansız bölünür. Dedikten sonra burada hemen bazı arkadaşlar heyecanla parmak kaldırıyorlar. Hocam müthiş bir şey gördüm ben. Söyle kardeşim söyle, ne gördün? Hocam söylüyorum, dikkat edin. Bu sayı iki ile de kalansız bölünür. Aynen öyle kardeşim. Bak sekiz yüz on iki ile de kalansız bölünür. Neden? Çünkü sekiz yüz onun son basamağı ne kardeşim? sıfır. Yani çift iki ile de kalansız bölünür. Aynen öyle kardeşim. Mesela yan taraftaki sayıya bak. iki yüz on beş. Son rakamımız ne bizim? beş. Demek ki beş ile nasıl bölünür bu da? Kalansız bölünür. Anlaşıldı mı olay? Mesela alta bak. yetmiş dokuz. Aa hocam son rakam sıfır veya beş değil. O zaman beş ile kalansız bölünmez. Evet kardeşim bölünmez. E peki hocam yetmiş dokuzun beş ile bölümünden kalan nedir? Yapalım. Son rakam dokuz değil mi? Evet. dokuzu beşe böl kardeşim. Hocam bölüyorum. bir kere beş çıkardım dört. Kalan dört. O zaman bu sayının da beş ile bölümünden kalan dörttür. Mevzu bu kadar. E peki hocam altmış üçün son rakam ne kardeşim? üç. üçü beşe böl bakalım. Kalan ne? sıfır defa var hocam. Kalan üç. O zaman bu sayının da beş ile bölümünden kalan üçtür. Mevzu bu kadar. İnşallah anlamışsındır kardeşim. Gayet kolay. Geldik şimdi sırada kim var? on var. onda da neye bakıyoruz yine? Son rakam. Zaten üçünün kuralı aynıydı. Son rakam sıfır olacak. En kolayı bu. Baktım buraya, son rakam ne? sıfır. Demek ki on ile kalansız bölünür. E peki hocam diyelim mesela son rakam sıfır değil. sekiz. on ile bölümden kalan kaçtır? O zaman sekizdir kardeşim. Başka bir şey yok. Şimdi hızlı bir tekrar yapacağım. Sonra hemen diğerlerine geçeceğiz. iki, beş ve onda son rakama bakıyorsun. Dikkat et. iki, beş ve onda nereye bakıyorsun? Son rakam. iki ile bölünmede kardeşim sayımız çift olacak. Bak mesela on sekiz. Çift iki ile kalansız bölünür. iki yüz on dört çift iki ile kalansız bölünür. Ama doksan yedi.
Bak tek kardeşim, çift değil. iki ile kalansız bölünmez. Kalan bir. iki de bu. beşe geldiğin zaman beşteki olay şu kardeşim. sıfır veya beş olacak son rakam. Mesela bak sekiz yüz on. Son rakam sıfır. beş ile kalansız bölünüyor. iki yüz on beş. Son rakam ne kardeşim? beş. Bak beş ile kalansız bölünüyor. yetmiş dokuz. Son rakam ne? dokuz. Bak beş ile kalansız bölünmez. E peki hocam yetmiş dokuzun beş ile bölümünden kalan ne? Son rakamı böl kardeşim beşe. Kalan ne? dört. O zaman bu sayının da beş ile bölümünden kalan dört. Bu kadar. Mevzu inşallah anlaşıldı. on en kolayı. Son rakama bakıyorsun sıfır olacak. Mesela bu sayı onla kalansız bölünüyor. Hocam yine birileri parmak kaldırıyor. Ne oldu? Hocam iki bin iki yüz otuz. Evet söyle. onla kalansız bölünüyor. Evet. Aynı zamanda iki bin iki yüz otuz iki ile de kalansız bölünür. Aynen öyle kardeşim. Aynı zamanda iki bin iki yüz otuz beş ile de kalansız bölünür. Mevzu bundan ibaret güzel kardeşim. Başka bir şey yok. Şimdi hemen süratli bir şekilde güzel kardeşim nereye geçiyoruz? üçte ve dokuzda yapacağımız olay da aynı. Ne demek hocam aynı? Yani üç ile dokuzda birbirine benziyor kuralları. Yapacağımız iş şu. Rakamları toplayacağız. He, dikkat et bak. iki, beş ve onda son rakama bakıyorduk. üçte ve dokuzda rakamları toplayacağız. Şimdi ikisine bakalım. üç burada, dokuz sağ tarafta. Çok dikkat ediyorsun. Hocam üç ile bölünebilme nedir? Yani bir sayı üç ile kalansız nasıl bölünür? Rakamları toplamı üç ve üçün katı olmalı kardeşim. Tekrar ediyorum, ne olacakmış? Rakamları toplamı üç ve üçün neyi olmalı? Katı. Mesela iki bin yüz kırk beşi inceleyelim. Şimdi üç ile bölümünden kalan nedir? Şimdi güzel kardeşim iki bin yüz kırk beşin rakamlarını topla. iki artı bir artı dört artı beş. Kaç yapıyor? dokuz, on, on iki yapıyor. Şimdi on iki üçün katı mı? Hocam nereden bileyim katı mı? Yani kardeşim on iki üçe bölünüyor mu? Evet dört hocam. üç kere dört on iki, bak üçün katı. Dolayısıyla üçün katı olduğu için bu sayının üç ile bölümünden kalan sıfırdır. Bu kadar. Başka bir şey yok kardeşim. Tekrar anlatıyorum bak. Güzel kardeşim. Şöyle bir yansın ışık ya. iki bin yüz kırk beşin üç ile bölümünden kalana bakıyorum. Rakamlarını topladım. iki, bir, dört, beş kaç? on iki. üçün katı mı? Evet. Demek ki kalan sıfırdır. Hemen dokuz yüz seksen bire bakalım. Rakamlarını topla kardeşim. dokuz, sekiz, bir. Toplam ne yapar? on sekiz. E, on sekiz üçün katı mı? Evet. Nasıl anladınız hocam? altı kere üç on sekiz kardeşim. Kalan nedir? sıfır. Başka bir şey yok bak. E hocam yüz yirmi dördün üç ile bölümünden kalan nedir? E kardeşim topla rakamlarını. Dikkat et. Hocam topladım yedi. Aa hocam üçün katı değil. Evet. E peki yediyi üçe böldüğünde kalan ne kardeşim? bir. O zaman bu sayının da üç ile bölümünde kalan birdir. Başka bir şey yok. dokuzda da aynı şeyi yapıyorsun. Yalnız dokuza rakamları toplamı dokuz ve dokuzun katı olacak. Mesela şu sayıya bak. bin sekiz yüz yetmiş iki. Rakamları toplamı nedir bunun? Bak dokuz, dokuz daha on sekiz. Şimdi on sekiz dokuzun katı mı? Evet hocam. dokuzun iki katı. Demek ki bu sayının dokuza bölümünde kalan sıfırdır.
Başka bir şey yok. Mesela şuraya bak. üç bin iki yüz on üç. Rakamları toplamı ne kardeşim bunun? Bak. beş, altı, dokuz. Rakamları toplamı dokuz. dokuzun katı mı? Evet. Demek ki dokuza bölümünde kalan nedir? sıfır. Aşağıya bak. yüz yetmiş ikinin dokuza bölümünden. Şimdi kardeşim yüz yetmiş ikinin rakamları toplamı ne? on. E on dokuzun katı mı? Hayır hocam. O zaman kalansız bölünmez. E peki hocam bu sayının dokuza bölümünde kalan nedir? E onu dokuza böl kardeşim. Kalan ne? bir. O zaman bu sayının da dokuza bölümünde kalan birdir. Başka bir şey yok. Bakın üç, dokuz anlattık. Çiçek gibi tekrar anlatıyorum. Rakamları toplayacaksın. üç ve dokuzla. üç ile bölünme, bölünebilme şu. Rakamları toplamı üç ve üçün katı olacak. Mesela şu sayı iki bin yüz kırk beş. Rakamları toplamı ne? on iki. üçün katı mı? Evet. Demek ki kalan sıfırdır. dokuz yüz seksen bir. Rakamları toplamı ne? on sekiz. üçün katı mı? Evet. Demek ki kalan sıfırdır. yüz yirmi dört. üç ile bölümden kalanı merak ediyorum. Rakamları toplamı ne? yedi. üçün katı mı? Yok. O zaman kalan sıfır değil. E peki hocam kalan ne? yediyi üçe böl. Kalan ne? bir. Demek ki bu sayının da üç ile bölümde kalan bir. Aynı şeyi dokuza da yapıyorsun kardeşim. Rakamları toplamı dokuz ve dokuzun katı olacak. Mesela bin sekiz yüz yetmiş iki. Rakamları toplamı ne? on sekiz. dokuzun katı mı? Evet. Demek ki kalan sıfır. üç bin iki yüz on üç. Rakamları toplamı ne? dokuz. Kalan sıfır. Bu kadar. E hocam yüz yetmiş ikinin rakamları toplamı on. Peki dokuza bölümünde kalan nedir o zaman? onu dokuza böl. Kalan ne? bir. O zaman bu sayının da dokuza bölümünde kalan birdir. Şimdi burada bir şey sor- sormak istiyorum. Mesela şu sayı neye bölünür kalansız? Hocam demin öğrendik. beşe bölünür. Aynen öyle kardeşim. Peki şu sayı ikiye bölünür mü? Hayır. Niye? E hocam çünkü tek bu. Seni tebrik ederim kardeşim. Peki şu sayı ikiye bölünür mü? Evet. Çünkü bak çift. Peki şu sayı üçe bölünür mü? Evet. Niye? on sekiz çünkü üçün katı. Demek ki burada şöyle bir genelleme yapabilirsin. dokuza bölünen her sayı aynı zamanda kaça da bölünür? üçe de bölünür kardeşim. Hemen süratli bir şekilde nereye geçiyoruz? Artık son kısma geldik kardeşim. Şimdi dörtte son iki rakama bakacaksın. Tekrar diyorum, dörtte nereye bakacakmışım? Son iki rakama. Son iki rakam eğer çift sıfır veya dördün katıysa bu sayı dörtte kalansız bölünür. Mesela bin iki yüz. Son iki rakam ne kardeşim? Çift sıfır. Dolayısıyla bu sayı dört ile kalansız bölünür. Bu kadar. Mesela dokuz bin sekiz yüz yirmi dört. Son iki sayı ne? yirmi dört. E yirmi dört dördün katı mı? Evet. Çünkü dörde bölünüyor. dört, altı kere dört yirmi dört. Dolayısıyla bu sayı dört ile kalansız bölünür kardeşim. Başka bir şey yok. Mesela iki bin yedi yüz on üçün dört ile bölümünden kalana bakıyorum. Bakalım. Son iki rakam ne? on üç. Şimdi on üç dördün katı mı? Hayır. E peki on üç dörde bölümünde kalan ne olur kardeşim? bir olmaz mı? O zaman bu sayının da dört ile bölümünde kalan birdir kardeşim. Başka bir şey yok. Bakın dört bölü. Sıra geldi altıya. altı diye bir kural yok. altıdaki olay şu. iki çarpı üç ne? altı. Dikkat et buraya bak. iki kere üç altı. Bir sayı hem ikiye hem de üçe bölünüyorsa kalansız altıya da bölünür. Tekrar diyorum. Bir sayı iki ve üçe kalansız bölünüyorsa altıya da bölünür. Mesela iki yüz on altı altıya kalansız bölünüyor mu? Bakalım. Hemen neye bakacağız? iki yüz on altı ikiye bölünüyor mu? Evet hocam. Neden? Çünkü çift.
iki yüz on altı üçe bölünüyor mu? Hocam bilmiyorum. Bakalım kardeşim, rakamları toplamı ne? dokuz. üçün katı mı? Evet. Demek üçe de bölünüyor. Dolayısıyla iki yüz on altı ikiye ve üçe bölündüğü için altıya da kalansız bölünür kardeşim. altının kuralı budur. Başka bir şey yok. E hocam başka bir şey olsaydı mesela. Yapalım kardeşim. Diyelim mesela şöyle bir örnek yapalım. Şurayı bir sileyim ben sana hemen. Başka bir sayı yazayım şuraya, bak dikkat et. Diyelim dokuz yüz yetmiş sekizi yazdık. Hatta bin dokuz yüz yetmiş sekiz olsun. Şimdi bunun altı ile bölümünden kalanı merak ediyorum. Kardeşim bin dokuz yüz yetmiş sekiz veya kalansız bölünüyor mu? bin dokuz yüz yetmiş sekiz ikiye bölünüyor mu? Evet hocam, çift. Peki bin dokuz yüz yetmiş sekiz üçe bölünüyor mu? Hocam bilmiyorum. Bakalım. Rakamlarını topla kardeşim. on, yirmi beş. üçün katı mı? Hayır. Demek ki bin dokuz yüz yetmiş sekiz altıya da bölünmez. Mevzu bu kadar kardeşim. Kardeş matematikte bugün bütün kuralları öğrendim. Bölünebilme kurallarını müthiş bir şekilde ikiyi işledik, üçü işledik, dördü, beşi, altıyı, onu işledik kardeşim. Hızlı bir şekilde tekrarını da izle muhakkak. Muhakkak yaz. Seninle beraber yolculuğumuz devam ediyor. Sana şunu da söylemek istiyorum altıncı sınıf kardeşim, gitme. Bak yeni nesil soru çözümleri yapıyoruz. Beceri temelli. Seni şimdiden L G S'ye hazırlamak istiyoruz. Lütfen o videoları da sonuna kadar izle. Kardeş matematiği de yayabildiğin kadar etrafına, eşine, dostuna, arkadaşına kim varsa yayıyorsun. Sevgili kardeşim, biz senin yanındayız her zaman. Görüşürüz inşallah.